Stab it with the
Abi nasıl oldu anlamadım. Kayıt durdu. Şu an devam ettirdim.
Okay, sure.
Herhalde bir süre sınırı var. Aa siktir, pardon.
Ya arkadaş.
Pardon, pardon.
Oh shit, the thunder. I know, I know. It's working, just a couple of more like that.
Ya iyi devam ettirdiysen. Tamam.
Devam ettirdim, devam ettirdim. Şu an
Did you get your car fixed? Nah, not yet.
Kayıt bir saatlikti galiba ya. Bir saati geçti demek.
abi bilmiyorum ama yani
Hey, Vincent. Yeah. See that tower?
durdurdum. Bence ama durdurmayalım şimdi ya abi.
That's where we're heading. All right.
Bari değsin yani, on beş yirmi dakika bir kayıt olsun da.
Watch out. Shit.
Şimdi tam gazlı yerdeyiz ya. Şimdi adamları alacağız.
Evet evet katılıyorum. Katılıyorum.
Hadi geç be. Allah Allah.
Lan ne var oğlum? Allah Allah. Aldım işte. Yine her şeyi ben yapıyorum ya.
Sana demedim ya. Benim o- benim, benim adam takıldı. Şey yapam al işte.
Oğlum herif beni, herif beni... Lan yakaladı beni ya. Çarpıya basmam gerekiyormuş. Aman karaya.
Evet, evet.
Neredeyiz? Ha, tamam. Rahat ol bende.
Hallederim abi sen rahat.
Over there. Through the warden's office.
Aa bizim en baştaki yere geldik ya. Sanki burada gördük seni beraber. Hadi bakalım. Bu sefer ben buradayım. Hadi bakalım. Zıpla lan.
Come on, over here.
Abi şu homoseksüel çıkıştan nefret ediyorum ya.
Ne o?
Yani ne bileyim böyle bir dokunup zıplayıp oranı buranı elle falan hiç sevmiyorum.
Allah. Allah Allah. Sen de homofobik misin nesin?
Evet öyleyim.
O Erhan'dı normalde homofobik olan ama sana da mı bulaştırdı?
Ben zaten öyleydim yani.
Yani
Erhan'a bulaşmış olabilir abi.
Real smooth. I hope nobody heard that.
Erhan combo ama hem homofobik hem seksist.
Erhan'ın amına koyayım.
Sende, sende de vardır kesin.
Seksist neydi lan?
Seksist de işte.
Seksist neydi oğlum?
Kadınları hor gören erkek modeli.
Ya Erhan mı seksist? <laughs> Ya be siktir git. <laughs> Allah Allah.
Evet.
Bildiğin adamın karısı Erhan'ı hor görüyor lan.
Hanım köylü diyorsun.
<laughs> Yumuşağın götün önünde gidenin lan. Bir şey diyeceğim, bu videoyu izletelim ha.
Allah Allah, hayırdır inşallah.
Hacı seninle alakalı bir yer var, onu bir izle diyelim de bu video izlenme sayısı da bire çıkar en azından.
Saw us there.
Eyvah. <laughs> Rahip. Biz şuradan kaçalım da hayırlısıyla kapatalım.
You see that Carson show last night?
Oğlum sen bir de kendini gör. <laughs> Kafan güzelken.
Great.
What was that?
Ama böyle şeyler söylemiyorumdur herhalde.
Who were the guests?
<laughs> Yalnızca mıy mıy konuşuyorum.
I can't remember. I must be getting old.
Bir şey diyeceğim, ben gidiyorum ama.
Drinking.
Ne yapıyoruz lan? Peşinden gidiyorum ben senin de. İnşallah bize...
Gel gel.
Yok, burada bir şey yok. Kanka orada bir şey yok.
Sen o kadar yaldır yaldır gitme de. Şimdi şunları senkronize alacağız gel.
So what the hell were we talking about?
Haydi. Sol mu sağ mı?
Sağdaki benim.
Right.
Tamam.
Sağ.
You see it?
I already told you.
Tamam.
No.
Well, you should have.
Ulan soldakine de.
Lan oğlum saf mısın? Senin kafan güzel, benim mi güzel ya? <laughs> Sağdakinin dedi, soldakini al herif ya.
Abi s-
<laughs>
ya ben sağdakine doğru gittim ki o öyle tuttu.
Ulan senin oynayacağın oyunun amına koyayım. <laughs> Hadi hadi alacağız onları.
Sus lan.
Onların amına koyacağız dayı.
Sen koşa koşa git de abicim
What the hell were we talking about?
Gel.
aferin. Oğlum yavaş Allah Allah.
Gel de oğlum. Gel de oğlum gel. Ben sağa gidiyorum gel.
Well, you should have. Great.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Get off me!
Oğlum sen ne yapıyorsun esas?
Don't move a muscle, prisoner!
Seni bekliyorum, alamadım bir tanesini.
Abicim niye sağa gidiyorum diyorum ya diyorsun. Sağda, sağdaki benim sağdaki yavaş.
Dayı biz biraz aksiyon odaklı bir oyuncu olduğumuz için bunlarla zorlanıyorum biliyor musun?
So what the hell were we talking about?
Sağ mı sol mu?
Right. You see it?
Sağ abicim sağ sağ benim.
Tamam ben soldayım abi.
Well, you should have. It was great.
Sen gelene kadar.
Abicim ne yapıyorsun?
Don't you dare fucking move, inmate.
Abi sen neyi ne yapıyorsun? Seni bekliyorum. Sen <laughs> gelene beni görüyor ya.
Oğlum nerede bekle beklediğin yok işte yani beklesen keşke.
Ben arkandayım abi.
<laughs> Ya şu iki, iki tane sikindirik adamı alamadım.
Ben seni ilerideyim bari.
So what the hell were we talking about?
Carson.
Right. You see it?
Ha kime gidiyorsun?
I already told you.
Ha e.
No.
Well, you should have.
Hadi.
Ha işte bunu yapacaksın ya.
Hele şükür ya. Sen daha yeni mi öldürdün?
Bir bok beceremedin ya.
There's the tower. Watch out for the light.
<laughs> Dikkat et abicim.
Shit. Better avoid the searchlight.
<clears throat>
Hey yavrum hey.
Allah'ım sana geliyorum.
Hey yavrum hey.
Aga ne yardırdın be.
Ayıp oluyor.
Şimdi gene göreceğim amına koyayım olacak.
Ben alırım bunları, rahat olsan. Gel lan buraya Totoş. Oo. Hacı bunları öldürmüyorum değil mi ben ya? İnşallah boğuyoruzdur.
Niye Allah Allah?
Ha?
Gebersin pezevenkler.
Oğlum. Ya çoluğu var çocuğu var şimdi bırak.
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Ver yansın ya, bırak ya.
Burak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yürüsene oğlum.
Bir dakika.
Ha,
Bir dakika. Abi. Hatırladım ben burayı. Ben alıyorum abi önce. Geçen sefer demiştin ki hani sen kaymayı bilmiyorsun. Ondan patladı. Ben kayıyorum abi. Bakıyorum.
öyle bir şey demedim ya, Allah Allah.
Abi. <laughs>
Oh, shit.
Bir şey demedim.
I hope I can do that too.
Hmm, ne oldu ya?
Kay bakalım. Bak.
<laughs> Öyle bir şey demedim sana nerede?
Bak. Bak sen kaymayı bilmiyorsun işte. <laughs> Hacı abi bu, bunda yatacak.
Allah Allah. Sen,
<laughs>
senin de kafan güzelken hiç çekilmiyormuşsun acısı. <laughs> Ay işte aslında daha iyi.
Çok iyi ya. Hacı.
Sen daha güçlü olduğun için.
Hacı dur, rahat ol, dur. Tutuyorum ben seni. Dur. Gel gel gel. Gel devam devam. Tuttum, çok pis tuttum hem de. Çok pis tuttum dayı, rahat ol. Rahat ol, devam. Hadi bakalım.
Hadi topuk. Topuk.
They're shooting at us!
Hayvan herifler ya. Nasıl ateş ediyorlar.
Dayı koşuyoruz da Allah ne verdiyse.
Leo!
Kaldır dayı. Leo kaldır Leo.
Lan insan var karşınızda be.
The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me, I got no intention to stop.
Oğlum adamlar öldürmeye sıkıyorlar diyor.
<laughs> Maşallah sen de yani.
Heh.
Benden geride başlıyorsun, geçiyorsun beni paso.
Oğlum benim reis.
yüz metrede ben cansın, sen, sen kimsin? Kaçtık ulan.
Dayı onu bunu başardı. Bence şu ana kadarki en büyük başarımız kestane çizdirmeden <laughs> bu hapishaneden çıkmış olmak.
Hey, I've been meaning to ask you something.
Evet, o detaya girmemişler, belli olmaz.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
Yeah.
Ha, arka arkaya diyor.
What about it?
Bak haydi bakalım.
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
Uydurma be.
No.
I'm just glad it worked.
İkimiz de armut gibiyiz amına koyayım.
Oh my God.
Sen daha çirkinsin ama.
I can't fucking believe you talked me into it.
Hacı yavşak sen çıktın ya bu arada.
Me neither.
Ne yavşaklığı canım.
Saat kaç oldu ya?
Ben gazı vermişim kardeşim.
Bir şey diyeceğim, saat kaç oldu? Oğlum saat... Oha amına koyayım ya.
On buçuk.
On buçuk olmuş.
Here.
Acaba Bloodborne'a mı dönsek ya?
Come on. There.
Ne Bloodborne ya.
All right.
Şu sekansı da bitirip çıkalım.
Oğlum
Shit.
ne bu sekansı?
Chopper?
Yeah.
Yarrak sekans bitirin diyor.
Seems like we really pissed them off.
Sanki bitecek bir sekans burada.
They're using everything they've got.
We have to be careful.
Oyun hiç bitmiyor ki amına koyayım.
I'm not going back in.
Vincent kayboldu. Find Vincent L iki diyor. Vincent'tan bakayım. Kanka ben koşuyorum ama.
E fark ettim ya, ardına bakmıyorsun yemin ediyorum.
Neredesin? Aa, hoş geldin dayı. Lan ne bileyim oğlum. Ne oluyor? Ha. Oo. Hiç sevmiyorum pozisyonu ya.
Sen geriliyorsun diye ben şey yapayım dedim.
Pozisyonu hiç sevmiyorum.
Come on. Oh, shit. Cops everywhere. We gotta watch out.
Yeah.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin hacı.
Hadi şundan bir nefes alayım da.
We should be able to hide in these bushes. These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
<clears throat>
Oo.
Assassin's Creed hesabı.
Evet, aynen ya.
Abi sen nerelere gidiyorsun?
Çalıntı.
Ne yapıyorsun ya? Bir dur.
Dur, polis öldüreceğim.
Ya saçmalama, öldürmene gerek yok, yürü. Allah Allah. Adamın ağzının içine çıktın.
Öldürdüm. Oğlum polisin ağzına sıçtım lan. Ama aşağı inemiyorum. Dur dur.
Allah, yakalanıyordum neredeyse. Abi adamın önünden önünden yaklaşmasana bari, arkasından yanaş anasını satayım.
Tamam.
Not white.
Burada iki...
Polis var mı başka? Aa.
Ya boş ver, gel şurada iki tip var, beraber almamız lazım.
Geride polis var. Dur dur bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
So there's three guys? No, two.
Dayı adam kalmadı burada.
How do they escape? What do I look like? A newscaster?
Adam bırakmadın
Geldim
Just keep
ortalıkta.
geldim.
looking.
Dur rahat ol. Dur dur.
Oh, thanks for the help, dude.
We need to work together to get past them.
Sağdakini al.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol. Oğlum sol sende.
Tamam sol bende işte. Sağdakini. Ya Allah Allah.
Stop or I'll shoot!
Oğlum sol. Allah Allah.
Asshole! ten ninety-five.
Allah Allah.
Abicim sol diyorum. Solu ben alacağım manasında yani sol diyorum.
Oğlum kafan mı güzel?
Allah.
Ya Deniz valla ne gazlısın ya. Orada tavşan gibi elli taneyi öldürdün.
Ya.
Şu iki taneyi bekliyorsun.
Dur bir saniye. Sağ mı sol mu? Ben sağdayım ha bu arada.
Let's take them out at the same time.
How do they escape?
Güzel kardeşim soldakini alacağım ben. Hadi al.
Sağ bende. Alıyorum. Aldım. A- alamadım.
Aldın aldın. Bir tane polis kalmadı etrafta.
Careful. Okay. Damn. How many cops are out here? No clue. Just keep your head low.
Ya bir sus. Harbi kaps falan filan.
We got men here, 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 and here.
Sus lan. Hacır etmeyelim.
O oraya gitme bence.
Orası sıkıntılı.
There. Now, I need you to get Johnson over there.
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
Ben şunu alıyorum dayı.
I've requested backup from the sheriff.
Ya oğlum bu öyle bir oyun değil. Allah Allah <laughs> almana gerek yok yani her şey herkes.
Aldım aldım aldım. Rahat ol. Aldım aldım. Yok yok aldım. Rahat ol.
Adam Assassin's Creed'e çevirdi ya oyunu.
Sus oğlum aldım. <laughs>
Vallahi sen al ben topukluyorum hacı.
Topukla ben de arkandayım. <laughs> Yarrak. Topukluyormuş. Oğlum <laughs> kameranın ucundasın. Hoş lan.
We'll have to cross that bridge. No shit, Sherlock. What? I could have said no shit, Sherlock.
Allah.
No shit, Sherlock. Good.
How long you think we'll be out here?
Ne diyor lan bunlar?
Soldaki.
Sherlock Merlock filan.
However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
Ben soldakine tırmanarak alacağım.
Probably hiding under a rock somewhere anyway.
Sıkıntı yok, ben bunu aldım.
Dur dur yavaş. Ya Deniz ya.
Oğlum.
Bitch.
Adam sıçtı ağzıma lan. Belli ki body yapmış.
Ya abicim beklesene.
<laughs>
Vallahi bu videoyu koymasak mı ne yapsak?
How long you think we'll be out here? However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
Tam tersine. Bence bunu koymalıyız.
Probably hiding under a rock somewhere anyway.
Ben ben saklandım.
Yavaş yavaş bekle bekle.
Catch them in the morning. They won't go far.
Senin keyfini bekliyorum şu an. Ben çok saldırmıştım da neyse hadi bakalım.
I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be out here in a damn storm.
Hadi yürü.
<clears throat> Saldırdım.
Hey, freeze!
Evet gördük saldırdığını.
Basamadım basamadım. Tamam basamadım. Benim hatam. Bak ilk defa benim hatam. <laughs> Basamadım zamanında.
Tabii canım hiç yani senin hatan olur mu normalde?
How long you think we'll be out here? However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
Dayı ben hazırım.
And they're probably hiding under a rock somewhere anyway.
Söyle sıçayım ağzına.
And then we'll catch them in the morning. They won't go far.
Sen daha tırmanacaksın da bilmem neydi de.
I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be out here in a damn storm.
Dal, saldır. Saldır, saldır, saldır.
Hey, freeze!
Ya sikeyim bastım ya.
Ya Allah Allah.
Bitch.
<clears throat> Ağzınla diyorsun saldır diye hiç.
Abi ben de bastım ama. R ikiye bastım yani.
How long you think we'll be out here?
Ya bilemem. <laughs> Artık neye bastığımı bak kafayı.
However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
They're probably hiding under a rock somewhere anyway.
And then we'll catch them in the morning. They won't go far.
I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be...
Hadi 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 hadi.
Hey, freeze!
Abi hadi.
Oğlum ne hadi hadi ya. Bir kere bak. Bu kere senin, senin ekrana baktım. Ben çok uzaktayım bu arada.
Benim ekrana niye bakıyorsun?
Ben söylüyorum.
Sen kendi ekrana baksana.
Hayır ben söylüyorum. Ben söylüyorum. Şunu anladım ben.
Allah Allah.
Benim atlamam daha uzun
How long you think we'll be out here?
However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
sürüyor çünkü. Ben söyleyeceğim abi. Bak.
They're probably hiding under a rock somewhere anyway.
Pat diye olacak şimdi, göreceksin bak.
İşte neden uzun sürüyor
And then we'll catch them in the morning.
Sen gel yukarı.
acaba
Bak
They won't go far.
yani?
sen gel yukarı. Bak anlayacaksın.
I'm gonna rough them up if we catch them.
Saldır.
For...
Bak. Gördün mü abi?
Let me go!
Olmadı amına koyayım.
Gördüm abi, evet. Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel oldu. Çok iyi gördüm. Net gördüm yani her şeyi.
Ha bir dakika. Lan kareye basıyormuşuz sonra. Ben basmadım ona.
How long you think we'll be out here?
Yok yok yine ben söylüyorum abi gel.
However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess.
They're probably hiding under a rock somewhere anyway.
And then we'll catch them in the morning. They won't go far.
I'm gonna rough them up if we catch them, forcing us to be...
Söyle bana abi. Basacağın zaman.
Hazırım ben.
Bas bas tamam.
Karaya bas.
Az önce bak muhabbet buymuş abi. Çünkü önce bir bas basmam gerekiyormuş abi. Of. Dur yavaş git dur.
Sen kayboldun ben.
Bridge is coming up.
Lan dur viski alıyorum dur.
I hope we can get across.
Yeah, man, we got this.
Geldim şekerim. Eyvallah.
Gel yavrum. Şimdi sen bu arabayı nasıl kullanacaksın bakalım.
O arabayı manyak kullanacağım. Ha! Çok güzel. Tam tersi olur inşallah.
İstersen benim yolumdan gidelim.
Hayır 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 hayır.
Damn it. Hey, let's go that way.
Yok yok seni de göreceğiz. Yarak.
We should be able to sneak under the bridge.
<laughs>
What? No, it's way too high.
Yok yedik şimdi.
Too risky.
Ne diyor bu? Ha, kimin yolunu seçiyoruz?
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge.
Senin yolunu seçiyoruz. Ne yapıyoruz?
What are you, crazy?
Don't like heights, man, okay?
Bu arada bu ilk sefer değil mi? Hani bu sizin Erhan'la bitirme muhabbetinizin abi Vincent Bey'den gidiyoruz herhalde değil mi?
Hı?
Yok.
Biz Vincent'la bitirdik.
Leo, Leo, Leo.
Leo'yu seçiyoruz.
Pardon. Tamam hep Leo'dan gidiyoruz abi. Sen oynamıştın herhalde Erhan'la.
Hı hı.
Ya sus dayı ya. Ya benim anlamadığım bu sarı kıyafeti alsana abicim ya.
I'm telling you, this is gonna work. Just jump in the back and stay low.
Bir tek şapka alıyorsun dallama.
Hakikaten ha.
I'll give you credit when we've crossed the bridge.
Ama iki saat herifin üzerinden çıkartmakla mı uğraşacağız?
Come on, move, move, move already.
Dayı müsaadenle eziyorum. Piçi.
Allah Allah. <laughs> Hayırdır inşallah.
Abi yakalandık direkt ya. Of.
Abicim bir adamın gitmesini beklesene.
Of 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 of. Ya bunu abi bir dakika gösteriyoruz işte abi.
Bugün kaçabilecek miyiz acaba?
No, bak bunu yapmayın.
Come on, move, move, move already.
Yavaş oğlum yavaş dur.
Tamam geçti geçti.
Ne yapıyorsun ya?
Full speed'e geçtim abi.
Abicim soldan soldan.
Put your hands where I can see them, now!
Hmm.
Ay bakalım kaçabilecek miyiz buradan?
I got a ten ninety-eight.
Oğlum şu an online'dayız. Ne olduğunu görüyoruz. Her şeyi görüyoruz abi şu an. Bir dakika.
Ne?
Yani ne olabiliyor görüyoruz işte abi. Basıyorum.
Evet ya böyle sıçılabiliyor.
Sıkıntı yok.
Bütün her şekilde sıçalım.
Move, move
Görelim.
Sakin ol.
already. On your way! On your way! Hold on!
Sol.
Hold on, Vincent!
Al kardeşim sana Need for Speed. Al sana Need for Speed. <laughs>
Assassin's Creed'den sonra diyorsun.
Çok iyi ya. Çok iyi. İski bitti.
Şu balığı atabilecek miyiz kendimize acaba? Evet.
Hay amına koyayım, koş.
Peki.
Run, run, run!
Koş dayı koş.
Üç bin köpekle muhatap olacağız ya.
Are you serious?
Oğlum koş.
Bu arada bir şey diyeceğim sana.
They're too fast, man!
Benim rüyama bir şey girdi.
Keep running!
Beni aslan ısırıyordu abi
Hayırdır?
Me, I'm not stopping.
rüyamda. Aslan.
That's for sure.
<laughs> Allah Allah.
Büyük ihtimalle bak bundan sonra oldu bu iş.
No shit!
Kıçın açıkta kalmıştır hacı.
Hurry up! I hate dogs!
Bağırma be.
Fucking dogs! Fucking dogs! I hate you!
Ya yine beni ısırdı orospu çocuğu. Bir de Doberman ha.
Adamı Doberman.
Hadi buyur. Hadi buyur. Kardeş rahat ol. Yok artık ya. Yok artık ya. R ikiye bas lan. <laughs>
Basıyoruz.
Sen nasıl geçtin abi oraya ya? Oğlum kap mısın lan sen?
Köpek, köpek ısırmadı beni.
Sen kesin kapsın ha.
Shit! Damn it! Almost had it.
Götümüzü kapıyorlardı.
Hacı bu arada ilk defa farkında mısın bilmiyorum. Bu bizim video kaydını durdurdu ha. Şu an değil.
Harbi mi?
Yani hani.
Başlat tekrar.
Yok yok. Şu an değil. İnşallah şu an olmaz yani.
Sen buraları izlememiştin.
Mesela şu an Arapça bilmek isterdim mesela şu an.
Hey, hey, just tell him this is the deal.
Ne diyor bu ya dallamalar?
You either take it or don't. Got it?
Tamam kardeşim.
Dayı bu işte.
Tamam anlaşma bu. Siktir git diyor yani. Al diyor.
Ya ne diyorsun amına koyayım ya?
He says no. It's too much risk. The price must come down.
That's not gonna happen.
But listen.
<laughs> Söyle
Harvey.
It's not gonna happen.
de anlat.
Harvey, I need to talk to you.
Wait. You got it?
It's important. You need to hear this.
Look, take the deal or stop wasting my time.
Hazretleri geldi.
All right? Yeah. What's up?
Leo busted out of prison.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing piece of shit.
Bu zenciyi seslendiren de seni
I'm sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him,
oynayan herif ha. Kesin.
Ya bırak bu işleri ya.
okay?
Sesi aynı anasını satayım.
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how, just make it happen.
Yes, boss.
Galiba viski biraz fazla koydum ya.
So you decided?
Yes, price down or no deal.
Okay, no deal.
Helal be. Helal be.
Arap'la iş yapılır mı? Evet.
Amcık Araplar. Senin anasını sikeceğiz şimdi, sen bekle, onları öldürdün, iyi oldu. Biz geliyoruz dayı. Rahat ol.
Bak işte bu manzarayı diyordum. Güzel değil mi hacı? Mis gibi.
Güzel. Güzel. Ama hani belli ki hayatında Amerika görmemişsin abi sen. Amerika'yı görmüş olsaydın, ki ben görmedim.
Ne demek o?
<laughs>
Ne alaka?
Ya işte konuşuyorum boş boş.
Allah Allah.
Damn. I'm hungry. Me too.
Amerika görmüş olsaydın <laughs> bu manzara güzel demezdin.
I even missed that shitty food we got back in Detroit.
Ki ben görmedim.
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Kimisi de içince sapıtıyor değil mi?
Yep.
<laughs> Allah
Anyway,
Yok yok öyle.
Allah.
let's head on. We should find something on the way.
Sapıtıyor abi. Ama sen, senin gibi sapıtanını görmedim Burak.
Man, I'd die for a burger.
<laughs>
Ben sapıtmıyorum ki, ben
Well, I'll let you know if I find
Ya bir
bayılıyorum.
a burger joint.
siktir git. <laughs> Anam.
Nerem sapıtıyor oğlum, Allah Allah.
Yeah, you do that.
Ne oldu lan? Uçtum bir anda önüme. <laughs> Işınlandın amına koyayım. Burak biz nereye varıyoruz lan bu şekilde? <laughs>
Ya şu göle gidelim, orada bırakalım artık.
Lan zaten gölden sonra bir şey kalmadı ki amına koyayım. Ben sonrasında zaten... Ha bir dakika hatırladım.
Ne kalmadı ya, daha bir sürü şey var.
Tamam.
Arada aksiyon var.
Oğlum bitirdik lan. Gölden sonra bir aileyi görüyoruz. <laughs> Sonra bir inşaata çıkıyoruz. Sonrası yok bende.
Hey, Leo, help me out.
Ya siktir git amına koyayım. Ben size bir şey yapamıyorum ya. Yarrak. <laughs>
Bir işe yarasam da ya.
Sus lan.
You got it? Yeah, I got it.
Bir şey diyeceğim. Yarın gelince Bloodborne'a devam edelim abi. Bu da iyi yalnız.
İnşallah inşallah bir aksilik olmaz.
Yalnız, yalnız bu da iyi bu arada. Bak bu da iyi.
There's a camp down there.
Yani bak kafam güzel. Kaç saattir hani buralara geldik ki sen balık avlayamayan bir insansın.
Yeah, but it looks empty. Yeah, you're probably right.
Hani bu da güzel geldi abi bana.
Balık işi sende yani, yapacak bir şey.
Let's check it out.
Rahat ol. O bende.
Maybe there's something to eat there.
Eyvallah kardeş.
All right.
Yalnız şunu hatırladım. Senin bokuna
You ever go camping, Vincent? Few times, when I was a kid.
abi elimle balık tutmaya kalkıştım ya.
With the old man? Nah, my uncle, actually.
Ya şunu yaptırdın bana ya.
And you liked it? Yeah. Who wants to sleep outside on the cold, hard ground
Koş lan.
Ben ne yaptırdım be Allah'ım.
when you got a perfectly good bed at home?
Oğlum balıkları iteceksin dedin o tarafa.
Beats sleeping in a nine by five room with bars, though.
Ben de böyle şunları ittirdim şöyle salak gibi.
You got that right.
Dur şimdi.
But seriously, though, why risk it?
Mızrak gibi şu an.
Risk what? Wild animals, bugs, no civilization, no toilet paper.
Geliyor.
Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire. It ain't all bad. Maybe not. But still, no toilets?
Amma konuştum be.
Well, that's the charm with it. Just a little more.
Bence burada bırakalım.
Hmm, should be able to make a
Yok.
Gitme balık avlama.
spear with this knife.
Hayır hayır avlayalım abi.
Abi buraya geçersek daha uzar iş.
Ah, that ought to do it.
Uzamaz, niye uzasın ya?
Buradan sonra da... Oğlum buradan sonra giriyor gene aksiyona. Neyse ben oturuyorum, sen avla istedim.
Sen bir şey gel.
<laughs> Hayır abi çıkalım diyorum, bitir şeyi videoyu.
Ya abicim sen bir gel şuraya balık avlayalım. Yani bu saçma ortamdan bir çıkalım ya. <laughs> Balık al.
Abicim balık balıkları avlarsan hayda tek başına.
Al. Tamam tamam tamam. Tamam lan tamam gelme. Kendi başıma tutarım ben. Ne bok yersen ye orada. Al al. Al sana balık. Tıkın pezevenk.
Tamam hadi kapat abi kapat.
Hayır hayır kapatma yoktur.
Tamam.
Ya bu ne oluyor abi? Bir dakika bunu nasıl bırakıyorum lan ben buradan? Cancel. Ha bıraktım buraya. Sen bu arada sen sen şey yapacaksın.
Evet hadi ben çıkıyorum.
Burak şu neye çıkıyorsun oğlum dur ya. Sol taraftan bir
Oğlum burada bırakalım, burada bitirelim videoyu.
oğlum mızrağını yap. Balıkları koyalım çıkalım abi ondan sonra.
Abicim balıkları avlayıp ko- geri getirsek pişirip yiyoruz ve devam ediyor hikaye. O yüzden burada bırakalım diyorum.
Tamam işte sen şuradan bir mızrağını yap. Mızrağını yap. Şu balık işini bitirelim abi. Ondan bir kurtuldum.
Damn it!
Yakalayamadım lan. Tam yakalıyordum ha. Gelin lan buraya. Sen şu mızrağı yapsana abi ya. Bu arada.
Abicim ne yapacağım mızrağı?
Mızrağı yapacaksın. Elime koyduğum balığı alacaksın.
Götüre mi sokacağım ya?
Evet. <laughs> Benim koyduğum balığı alacaksın oradan.
<clears throat> Sonra
<laughs> <laughs> Gözünü dedi ya.
Ya balıkları pişirirsek hikaye ilerleyecek diyorum sana. Videoyu bitir şurada.
Lan işte orada bırakırız artık.
Stupid, stupid fish!
Allah Allah, nasıl bırakacağız abicim? Hikayenin ortasında mı keseceksin?
Abi ben ben anlamadım.
Videonun ortasında mı keseceksin?
Sen ne diyorsun? Senin teklifin nedir abi? Bir söylesene bana.
Abicim burada şimdi çıkacağız.
Almost there.
Buradan devam edeceğiz bir sonraki videoda.
Niye? Lan şu balığı alalım. Sen al şunu, ben de şuradan balık tutacağım geleceğim yani. Bu kadar basit. Sonra çıkarız yeriz.
Abicim gelince işte video girecek diyorum sana. Allah Allah, anlamıyor adam.
Tamam çık çıktım abi. Çıktım.
İyi gel abi, tamam gel.
Video yiyecek abi. Tamam. Evet ben geldim abi. Oturdum.
Tamam, bitir.
Dur bir saniye. Allah'ım şaka etmiştir ya.